Bu tarafa doğru gel istiyorsan. Bak hiç motoru bile zorlamıyor. Ses bile yok motorunda. Sen buna şimdi komut verdin ya.
Hı hı.
Komutuna, komutunu aldı bu. Gidiyor şu an. Beni diyor, beni yukarı katla diyorsun. Katlıyor. Bak yukarı sarımı görüyor musun? Ne güzel saat gibi sarıyor yukarı. O kadar çok yavaş dönüyor ki. Eski tip olsaydı çoktan kaldırmıştı potayı. Haldır huldur haldır huldur Çin malı.
Bu titreşim de yapmıyor şimdi yavaş kaldı.
Çatıya yük de vermiyor. Titreşim de yapmıyor. Bunlarda tambur da yok. Eski Çin malı gibi. Bak şimdi riskin yok.
Tavaya değmeden duracak.
Evet, risk yok şu an. Bak, gördün mü?